Merhaba arkadaşlar, ben Mobil Oyuncu'dan kalmak üzere. E, yepyeni bir harita oynayacağız arkadaşlar. Bu haritada sonu bul haritası. Evet, bugün böyle bir harita şey yapacağız. Normalde biliyorum bugün şey yapacaktık. Mod tanıtımları gelecekti. Mod tanıtımı bilmiyorum ne zaman gelir. Evet, böyle bir harita. Kurallar neredeydi? Kurallar. Evet, burada ne yazıyor? beş level Peaceful'da oyna diyor. Oyun neydi? Oha, hatta. Evet, beş levelden oluşuyormuş. Hile yapma, blok kırma, bir şeyler demişti. Gerisini anlamadım. Evet, ilk olarak deserte bir girelim. Burada ne var? Kürek. Evet. Bir dakika arkadaşlar, ben şuradaki yünlerin burada ne var? Ha, dışarıdaymış ya. Burada desert var. Bunu tıklamıyor, bir şey yapılmıyor. Ne olduğunu ben de orada mavili bir şey olunca bir şey sandım. İlk olarak bunları hiç üşenmediniz bu haritayı yaparken ya. Dur, onları da üşenecek ne var ki? Dur, şu eşyaları alayım da arkadaşlar drop girmesin. Ha, bir dakika. Bura bir yere gidiyor. Nereye gidiyor bura? Merak ettim. Buradan göre tam tam o kadar da incelemeyin. Ne yap? Aa, butonu bulmuşum da elimde buton. Onu eğer şey yapmasaydım hani söverdiniz siz bana. Bulduk. Butonu bulduk. Nasıl bulduğumuzu bilmiyorum ama bulmuşuz. Koy. Ay. Açıldı. Sıra Ice'da. Ee, benim elimde bu kürek kaldı pek. Evet, burayı da kıracağız çünkü.
Ice diye bir şey var. Bir dakika arkadaşlar ya, bu ne işe yarıyor? Anlamadım. Ya şu an bir hata yapıyorsam özür dilerim. Jungle. Dur, dur bir dakika, bir dakika. Ben de şu ağacın tepesine çıkacağım. Bir dur, bir dur. Ya of. Bir dur. Ya burada bir şey var mı? Yok abi. Şu ana kadar bakma müzik geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar o ağacın tepesine çıkılacak. Evet, orada chest var. Ya, arkamdayken görmedim az önce. Burada da jungle şey var. Bu ne? Bu ne? Ha. Okay. Swamp. Bataklık değil mi bu ya? Burada ne var? Ana kapı değil. Allah'ım yarabbim arkadaşlar. Haritalar mı çok easy yoksa ben mi çok proyum? Diamond'ı bul diyor. Jump break diamond diyor. Ha, diamond. Ben, ben bu diamondları. Oha. Dur dur dur. Hayır. Girdik.
Ne bir şey görmüyorum. Ha? Karışık. Yukarıdaki quick chest fill ne? Hiçbir şeyim yok. Her şeyi koyduk. Ne oldu? Bitti mi artık? Bitmiş demek ki. Evet arkadaşlar. Biz bilmiyorum ne yaptık haritada ya. Çok çabuk bitti gibi. Veya ben bazı hileler sonucunda mı kazandım bilmiyorum. Eğer öyleyse özür dilerim. Tamam arkadaşlar, e, bu videolukta bizden bu kadar. E, bugün mod tanıtımlarını ben çekerim ama yarın gönderirim ona. Bugün bayağı dört video oldu. Bir dakika. Clash Royale geldi bugün. Korkmama challenge, gülmeme challenge, bu dört. Evet arkadaşlar, bayağı olmuş ya. Tamamdır arkadaşlar, benim de şarjım bitiyor. Hepinize görüşmek üzere. Ee, yeni bir e, on izlenmede böyle bir harita gelir. Hepinize görüşmek üzere, bay bay.